Selamun Aleyküm. Bu Elif Bâ cüzümüzün ikinci sayfası. Birinci sayfanın devamı aslında. Birinci dersimizin devamı sayılır bu. Çünkü harfler aynı. Tek farkı karışık olarak yazılmış. Ee, burada aslında pekiştirmek için böyle bir alıştırma konmuş buraya. Birinci videomuzu izlemişseniz e, bunu da izleyebilirsiniz inşallah. Ama ilk önce birinci videoyu izleyip bunu izlersek, sonra bunu izlersek daha yerinde olacağı kanaatindeyim. Şimdi bu harflerin tekrardan telaffuzunu yapıp ondan sonra hep birlikte beraber yapalım inşallah. İlk önce ben yapayım. Ayn, F, Kef, H, Sad, B, Dal, Sin, Cim, Dad, T, Lam, Zel, Şin, T, F, Elif, Mim, H, V, Z, Gayn, Vav, H, Kaf, Y, Ra, Nun. Şimdi harfleri göstereceğim. Bir müddet bekleyeceğim. Bu beklediğim zaman zarfında siz okuyacaksınız. Biraz bekledikten sonra da ben okuyacağım. Şimdi başlayalım. Ayn, F, Kef, H, Sad, B, Dal, Sin, Cim, Dad, T, Lam, Zel, Şın, T, F, Elif, Mim, H, V, Z, Gayn, Vav, H, Kaf, Y, Ra, Nun. Eğer bu beklediğim zaman zarfını okumuşsanız diğer sayfaya geçebilirsiniz. Ama birinci videoda söylediğim gibi bura çok sağlam olacak. Ee, yani buraya takılmadan okuduysanız veya bir iki takılmış olabilirsiniz. Geçebilirsiniz ama bura zayıfsa kesinlikle geçmeyin. Dediğim gibi burası temeli bunlar. Bu harfler. Burayı yaptıktan sonra gerisi kolay zaten. Selametle kalın.